Burada uçuş okulunda başarının pembe bulutlarla, mavi bulutlarla, beyaz bulutlarla alakası yok. Pozitif düşünmekle de alakası yok. Pozitif düşün, pozitif düşün, pozitif düşün şeklinde sana telkin verecek halim yok. Ponçik psikolog kızlar gibi. Tamam mı? Yani burada yapacağım şey ne? Ya da yaptığımız şey ne? Seni yine gerçekliğe davet ediyorum. Daha önceki sürecimizde olduğu gibi. Gerçek olarak, reel olarak değerlendirdiğinde, kendini reel değerlendirecek olursak zaten hatalarını da değerlendirdik ki uçuş hocalarını da değerlendirmiş durumda. Pek çok noktada aynı fikirdeyiz zaten. Hatayı neden yaptığın da ortada. Yaptığın hatalar da ortada. Yine aynı gerçekçilikle konuşuyorum ki uçuş okulunu tamamlaman için herhangi bir engel olduğunu düşünmüyorum. Tamamlayamayacak profil çoktan zaten uçuş okulundan uzaklaştırılmış olurdu. Bunu anlatabiliyor muyum? Çok majör hatalar.